Deniz Lisesi'nde günlük yaşam saat 6.30'da çalan kalk borusuyla başlıyor. Temizlik ve kahvaltılarını yapan öğrenciler sonrasında sabah etüdü için dershanelerdeki yerlerini alıyorlar. Derslerse günde 6 ile 8 saat arasında gerçekleştiriliyor. Fen programına bağlı olarak yapılan bu derslerin süresi 40 dakika. Uluslararası sularda görev yapmanın ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni yurt dışında en iyi şekilde temsil edebilmenin birincil şartı yabancı dile sahip olmak. Öğrencilerin bu ihtiyacını karşılamaksa Deniz Lisesi'nin görevi. Burada eğitimi verilen diller İngilizce ve Almanca. Konusunda uzmanlaşmış öğretim elemanlarının verdiği bu dersler, öğrencilerin maksimum katılımını sağlamak amacıyla dil laboratuvarlarıyla destekleniyor. Gemicilik. Bu dersin farklı bir önemi var. Çünkü öğrenciler asıl meslek alanlarında sürekli olarak kullanacakları bilgilere bu derste ulaşıyor. Gemicilik dersinin bir diğer önemi ise öğrencilere Bahriyelilik örf ve adetlerini öğretiyor olması. Deniz Lisesi, Türk denizciliği hakkında bilgiler içeren bir de müzeye sahip. Türk denizci giysileri ve gemi model örnekleri gibi parçalardan oluşan müze, öğrencilerin geçmişle bugün arasında bağ kurmasına yardımcı olmakta. 17 binden fazla kitap, boş zamanları geçirmek için sayısız alternatif. Bu çeşitlilik, okulda dersler kadar serbest zamanlara da önem verildiğinin kanıtı.
Deniz Lisesi'nde öğrencilerin dinlendikleri, boş zamanlarını geçirdikleri teneffüshanedeyiz. Yanımda 9, 10, 11 ve 12. sınıf öğrencisi arkadaşlarımız var. Şimdi onlara mikrofonumu uzatıp Deniz Lisesi ile ilgili bilgi edinelim isterseniz. Öncelikle 9. sınıf öğrencisi Umutcan Gün'e sormak istiyorum. Burada okumaya nasıl karar verdin?
Küçük yaşlarımdan itibaren hep askeri üniforma giymek istemişimdir. Askerlerin yaptığı törenlerde heyecanlanıyordum ve asker olmaya karar verdim. Gerekli başvuruları yaptıktan sonra askeri liselere girmeye hak kazandım ve denizci olmaya karar verdim.
Umut, Deniz Lisesi'ne ilk geldiğinde neler hissettin?
İlk zamanlarımda zorlandım. Özellikle ailemden ayrılırken Buraya gelirken zorlandım. Ama sonrasında alıştım. Deniz Lisesi öğrencisi olmaktan memnunum.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de 10. sınıf öğrencisi Fatih Tayyip Yavuz'a sormak istiyorum. Buradaki eğitimle, öğrenim faaliyetleriyle ilgili neler söylemek istersin bize?
Öncelikle denizcilik tabii ki zor bir meslek. Buna alışmamız gerekiyor. Buraya ilk geldiğimde yelkeni fazla bilmiyordum. Gelir gelmez bilinçli, eğitimli komutanlarımız tarafından bize üstün düzeyde bir yelken eğitimi verildi. Bu yelken eğitimleri sonucunda hepimiz yelkene hükmeden denizci subaylar olmak yolunda büyük adımlar attık. Ayrıca burada iyi derecede yabancı dil eğitimi alıyoruz. Bu yabancı dil eğitimleriyle de ileride NATO ve çeşitli görevlerde başarılı olacağımıza inanıyoruz. Buralarda görev almaktan dolayı da çok mutluyum.
Çok teşekkür ediyoruz sana. Şimdi 11. sınıf öğrencisi Muhammed Ali Kadıoğlu'na sormak istiyorum. Muhammed, buradaki sosyal faaliyetler, etkinliklerle ilgili neler söylemek istersin? Senin özel ilgi alanların var mı? Sana buranın kattıkları neler?
Ben arkadaşımın söylediği lise eğitimine ek olarak birçok sosyal faaliyetten yararlanmaktayız. Örneğin tiyatro, sinema gibi aktivitelere sürekli olarak katılım içerisindeyiz. Okulumuza da gelmekte ve bu sayede bütün okul olarak yararlanmaktayız. Ayrıca herkesin kendi ilgi alanlarına göre kullandıkları birçok imkan var. Örneğin ben coğrafya kolundayım. Bilim ve teknoloji kolu olarak geçen sene İstanbul'da bölge ikinciliği kazandık. Biz de bu coğrafya projesiyle bu başarıyı devam ettirmek istiyoruz.
Sana da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi 12. sınıf öğrencisi Burak Sorman'a sormak istiyorum. Burada sen son sınıftasın ve tüm okul günlerini düşündüğünde bu okul hayatıyla ilgili, Deniz Lisesi ile ilgili neler söylemek istersin? Sana neler kattı buradaki eğitim?
Burada kesinlikle her şeyden önce bir öğrenci olarak, bir birey olarak kendi ayaklarımız üzerinde durmayı öğrendik. Çünkü 14 yaşından itibaren burada ailelerimizden uzak bir eğitim alıyoruz. Bu da kesinlikle kişisel gelişimimiz açısından çok önemli bir faktör.
Burak, gelecek hedeflerini bize anlatır mısın?
Diğer arkadaşlarım gibi benim de öncelikli hedefim Deniz Lisesi'nden ve ardından Deniz Harp Okulu'ndan mezun olup iyi bir deniz subayı olmak. Tabii ki de gelecekteki en büyük hayalim milli gemilerimiz olan korvetlerimizde görev alarak Türk Deniz Kuvvetleri'nin adını yüceltmektir.
Şu anda bizi izleyen genç arkadaşlarımıza, burada okumak isteyenlere neler söylemek istersin?
Burası öncelikle bir askeri lise fakat burada her türlü entelektüel faaliyet icra edilmekte. Özellikle kitap okuma faaliyetleri ve diğer tiyatro ve sosyal faaliyetler her öğrenci için çok önemli. Çünkü burada öğrenciler kendilerini inanılmaz derecede geliştirebiliyorlar. Bu okul kesinlikle her öğrencinin kendini maksimum düzeyde geliştirebileceği bir okul.
9. sınıf. Hizaya gel. İleri. Bak. Dikkat. 9. sınıf öğlen muayene müracaat taburunda emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İleri, bak, rahat.
Deniz Lisesi öğrencileri için günün diğer yarısı başlıyor. Öğle muayene müracaat taburundayız.
Şapka. Çıkar. Şapka ve yazı. Göster.
Bu taburda elbiselerin temizliği ve mevzuata uygunluğuyla öğrencilerin askeri ve genel kültür bilgileri kontrol ediliyor. Askeri disiplin ögesinin ön plana çıktığı taburda ayrıca varsa genel duyuru ve bildirimler yapılmakta. Deniz Lisesi her öğrencisini başta yüzme olmak üzere en az bir spor dalını uzmanlık derecesinde yapabilecek şekilde yetiştirmekte. Öyle ki okul tesislerinde tenis, futbol, atletizm ve voleybol gibi farklı spor dallarıyla uğraşan birçok subay adayı görebilirsiniz. Okulda yüzmeye verilen önemin nedeni ise aslında ortada. Onlar geleceğin denizcileri ve hepsi iyi derecede yüzme bilmek zorunda.
Yüzme takım kaptanı 12. sınıf öğrencisi Abdullah Hayırlı ile birlikteyiz. Abdullah, yüzme sporu ile ilgilenmeye nasıl karar verdin?
Ben bu okula girmeden önce daha önce yüzmeyle ilgili bilgim vardı ve yüzme sporuna karşı bir ilgim vardı. Ve sporu da sevdiğim için bu okulda yüzme takımını gördükten sonra da yüzme takımına girmeye karar verdim. Yüzme takımına girdiğim için de çok memnunum.
Yüzme takımı olarak bir günlük faaliyetlerinizi bize anlatır mısın?
Her gün derslerden sonra antrenmanlarımız oluyor. Hafta içi her gün, 5 gün antrenmanımız oluyor haftada. Derslerden sonra geliyoruz. Antrenörümüzün eşliğinde belli başlı programlar icra ediyoruz. Hem havuzda hem karada zorlu antrenmanlar yapıyoruz.
Yüzme sporu ile ilgilenmek sana neler kattı, neler kazandırdı?
Öncelikle yüzme diğer sporlara göre oldukça zor bir spor. Hem psikolojik hem fiziksel açıdan bizi çok zorlayan aktiviteler icra ediyoruz. Haftanın 5 günü antrenmanları icra etmek gerçekten zor ve okulda 5 gün antrenman yapan nadir takımlardan biriyiz.
Bu şekilde antrenmanlara disiplin içinde devam ederek birçok zorlukları aşmayı öğrendik. Gelecekte meslek hayatımızda karşılaşacağımız zorlukları da bu kazanmış olduğumuz erdemle yenebileceğimizi düşünüyoruz. Bu şekilde bizi hem fiziksel hem psikolojik açıdan çok iyi bir şekilde geliştiren bir spor.
Yüzme takımı olarak katıldığınız yarışmalar, faaliyetler var mı?
En son askeri arası yarışmalara katıldık. Orada birincilik elde ettik. Onun dışında dünya askeri arası olimpiyatlara da katılıyoruz. Sporcu yetiştiriyoruz. Onun dışında yurt dışında icra edilen askeri okullar arası yarışmalarda da okulumuzu ve kuvvetimizi temsil ediyoruz.
Okulda öğrencilerin bedensel yeteneklerini artırmak ve liderlik niteliklerini geliştirmek amacıyla beden eğitimi dersinin yanı sıra her gün belirli saatler arasında spor etkinlikleri gerçekleştiriliyor. Ders bitiminden sonra hava ve deniz koşulları dikkate alınarak denize çıkarılan öğrenciler burada yelken, kürek gibi olimpik sporlarla uğraşıyorlar. Görevli subaylar ve uzman antrenörler gözetiminde yapılan bu uygulama çalışmaları onlara denizcilik mesleğinin temel bilgi ve becerilerini kazandırmakta.
Deniz Lisesi'nde öğrencilerin yüzme ve yelken sporu başta olmak üzere en az bir spor dalını iyi derecede bilmesi gerekiyor. Şu anda yanımda yelken takım kaptanı 12. sınıf öğrencisi Ömer Faruk Şanlıtürk var. Ömer Faruk, yelken sporu ile ilgilenmeye nasıl karar verdin?
Okula vapurla gelirken okulun karşısında yelkenli tekneleri görmüştüm. O gün inanılmaz şekilde dikkatimi çekmişlerdi. Okula girdikten sonra da bu ilgimin peşinden gittim. Takıma girdim ilk önce. Takıma girdiğimizde ilk olarak yaptığımız şey teorik eğitim almak oldu. Teorik eğitim aldıktan sonra tek kişilik optimist tekne sınıfı var. Onlarla çıktık. İlk çıkışımda gerçekten çok heyecanlanmıştım açıkçası.
Bayağı bir etkilendim. Çünkü denizle iç içe olmaya başlamıştık. Bir nevi de mesleğimize ilk adımda denebilir bunun için.
Artık modern gemilerde görev yapıyorsunuz. Peki yelken bilgisine sahip olmak neden önemli?
İlk olarak yelken bilgisine sahip olan subayın iyi bir denizci olacağına inanıyoruz. Çünkü burada bir nevi denizlerle iç içe olmanın temeli atılmakta. Çünkü her ne kadar orada motor gücü kullanılsa da yeni gemilerimizde burada rüzgarla ve doğayla ve dalgalar, akıntılar, bunlarla da mücadele etmeyi öğreniyoruz. Bunlar yeni gemilerimizde de etkili olan kuvvetlerdir. O yüzden burada temelini atmış oluyoruz.
Sevgili gençler, sizler de deniz subaylığı mesleğine ilk adımınızı köklü bir geçmişe sahip olan Deniz Lisesi'nde atmak, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göz bebeği Deniz Kuvvetleri'nin yönetim kademesinde görev almak istiyorsanız Şubat-Mart aylarında ÖSYM tarafından yapılacak olan yazılı sınav için başvuru yapmanız gerekiyor. Nisan ayında gerçekleşecek olan askeri lise sınavında dereceye giren adaylar için ikinci seçim aşaması Haziran ayında gerçekleşecek. Daha ayrıntılı bilgi edinmek için www.denizlisesi.k12.tr internet adresini ziyaret edebilir ya da 0216 351 00 73 ya da 74 numaralı telefon